Aynı anda iki üniversite okumak isteyenlerin dikkatine, bu video tamamen onlar için hazırlanmıştır. Anadolu Üniversitesi her yıl olduğu gibi yeniden kayıtları başlattı. İkinci üniversite nasıl okunur, nasıl başvurulur hemen size paylaşıyorum. Videoyu beğenip paylaşmayı ve kaydetmeyi unutmayın. Seri bir şekilde videoya geçelim efendim. Google'a Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim yazıyoruz. Çıkan ilk sayfadaki ikinci üniversite kısmına tıklıyoruz. Önümüze açılan sayfadaki bu linke tıkladıktan sonra ikinci üniversite başvurusu yapacağımız sayfa önümüze açılıyor bu şekilde. Burada doldurmak zorunda olduğumuz kısımlar var. Profile tıkladık. Önümüze açılan sayfadaki bu dört seçeneği eksiksiz şekilde doldurmamız gerekmektedir. Aksi yönde sayfada ileri gidemiyorsunuz ve kayıt işlemlerini yapamıyorsunuz. Sistem sürekli size engel koyar. Bu işlemler bittikten sonra açılan sayfada ikinci üniversite kısmı var. Buradan tıklayıp arkadaşlar bütün ikinci üniversite işlemlerini yapacağınız sayfalara geliyorsun. Eğer şu an dört yıllık bir üniversite öğrencisiysen iki yıllık veya dört yıllık açık üniversiteye başvurabilirsin. iki yıllık bir üniversite okuyorsan sadece iki yıllık açık öğretime başvurabilirsin. Şu an üniversiteyi kazanan öğrenciler de üniversite kayıt işlemleri bittikten sonra yine bu siteye girip ikinci üniversite başvurularında bulunabilirler. Açık öğretimden üniversite bölümleri bu şekildedir ve yılda iki defa ücret ödenmek zorundadır ve ücretleri bu şekildedir arkadaşlar. Yine kılavuzdan da rahat bir şekilde bunlara ulaşabilirsin. Kılavuzu yine aynı sayfadan buradan ulaşabilirsiniz. Tıkladıktan sonra önünüze bu sayfa açılıyor. Dosya açına tıkladıktan sonra kılavuzla alakalı bütün bilgiler burada bulunmakta arkadaşlar. Aklınıza gelecek bütün soruların cevapları burada bulunmaktadır. Kesinlikle bunları teker teker okuyup net bir şekilde bilgi edinebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.